Arkadaşlar, ben Serkan, bugün de Pokemon Fire tam çözüm bölüm 18'e hoş geldiniz. Bugün sizinle evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi bugün adalar dolaşacağız. Diğer bölümde eğitmen Pyro'ya gelmiştik. Hem bakın. Evet. Eğitmen Pyro. Burada çok ama çok vahşi Pokemon'lar var. Ve bir item. Max Ripple iyi. Bir tane Hitman var. Kapışalım. Kamera arkası yeni saldırı öğretti güvercinime. Level 36 oldu. Ve bu arada Growlithe'ı bayağı kastım. Yani bayağı derken bir level falan kastım. Ve tek attım. Level 36 olduk. Water geliyor. İyi. Evet. Tilki de level 36 oldu ve psikik saldırısı geldi. Confusion. Confusion'ı sileceğim. 152 TL aldık. Çok az. Ne? Güvercinimiz evrim mi geçiriyor? Sizin güvercininiz evrim geçirdi ve bir bitki ot oldu. Daha güçlü defansı veya atakı falan her şey güçlenen bir bitki otumuz oldu. Daha şekil şukul.
Allah. İkili kapışma. Hadi başlasın. Arkadaşlar videoyu hızlandıracağım. Su sıcak su kaynağı varmış. Ah. Hı. Sihirli şeyler oluyor. Ve hemen bu amcamız bize bir şeyler konuşuyor ama tam okuyamadım. Hemen 6 verdi. Evet, Rock Smash. Bu Pokemon'larımız öğrenebiliyor. Şimdilik bir veya hiç işimize yaramayacak. Ya. Ve kamera arkası bu saldırıyı da ekledim. Ya bu yüzden spet falan veriyorum çimene. 912 Pokemon lirası.
Galiba birinci adada her şey bitti. Evet. İkinci adaya geçelim. Boing. Kızı kaybolmuş galiba. Evet. Yardım et kızıma dedi de. Tehdit ediyor galiba bu motorcu. Bize de söyledi, yani Red'e söyledi ki üçüncü adada gel. Üçüncü adaya gel. Tamam geliriz. Üçüncü adada bir şey olmuştu galiba. Kamera arkası ben oynarken gidemiyordum. Oh motorcu. Kanto falan söylüyor. Galiba dövüşecekler. Bir söylemiş. Bir şeyler falan söyledi. Bunlar da bir şey alacakmış. Hey sen nereye? Benimle kapışacaksın. Evet hayır. Tabii de evet. Kofinki var. Level 37.
Oha, kritik vurdu. Yes, yendik. 740 Pokemon lirası. O hayır ya, kaybettik. Evet. Oha, 3 HP'miz kaldı. Slike çok güçlü. Slike saldırısı. Arkadaşlar bir dakika.
Tamam.
Tamam.
Kitabı iki tane çıktı getir baksana.
Bir dakika arkadaşlar. Ve yendim. Pokemon'larım kötüydü, hemen iyileştirdim. Aziz Allah. Kayıp kız varmış. Onlarla alakalı bir şeyler diyor. Ha. O Beren oldu. Pışi bim yaptı. Çok az vurdu. Hayır ya.
Ve geldik arkadaşlar. Kartınız varsa daha kolay geçebilirsiniz. Söylüyor ki peşimde birileri var. Sakın gelme. Bir şeyler falan dedi. Peşindeki Hypno level 30'luk. Bu şey Allah. Bu şeyin kızı olabilir galiba. Ana bir tane adam gördük ya oradaki. Evet, kesin budur. Keşke kimene Mega Drain gelse. Ne güzel olur. Vay ve hepsi silerdim. Ama bu kadar da atak yükseltmek olmaz yani. 3 defa yaptı. Pişirceksin saldırmıyordu. 707 HP. Aa, teşekkür ederim. Sana berlerden birini var ya. İpa beri.
Burada konuşuyorlar baba kız. Evet, Serkan teşekkür ederim falan söylüyor. Al sana bir meteor şey verdi. Bill'in işine yarayabilir bu söyledi ve Minstone verdi. Dediğim gibi orman tipi Pokemon'larını büyütüyor. Tabi bu videomuz bu kadar değil daha. Evet, senin Growlithe'ın bir arkan oldu. Evet. Şimdi video bitebilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Ve bye bye.